Toprak, nasıl geçti ilk gün?
Güzeldi abi. Yani son seanslarda anca motoru sürebildik. Onun öncesinde bir parça değiştirdiler. Sorun yaşadık. Yine bir kırk dakikamız gitti. Sonrasında anca motora binebildik. Güzeldi, fena değildi. Bir derece yapalım dedik. kırk beş yüz yaptık. Sonrasında yine lastiği taktık. Arka amortisörü değiştirdik denemek için. Onda da lastiği taktığımızda şey yaptık, hani bir on tur uzun bir dönelim motorla, hani neler olacak diye bir bakalım dedik. Yani yarış simülasyonu yapalım dedik bir on turluk. Çünkü tek turla hiçbir şey belli olmuyor. Ee, hedefimiz on turda kırk yapmaktı. O hedefe de tutturduk yani. Her turu kırk yaptık. Yani eğer dereceye çıkmış olsaydık büyük ihtimalle otuz dokuz gelebilirdi. Ee, çünkü ikinci ya da üçüncü turda galiba iki yüz salise daha iyi derece geliyordu. Açıkçası bazı virajlarda lastiği çok zorlamadım. Yarış simülasyonu tarzında motor sürdüğüm için, yani bu nasıl oluyor? Şöyle anlatayım. Yarışta motoru nasıl kullanıyorsanız o tarzda kullandım. Yani sadece derece odaklı yapmadık, motoru sürmedik yani. Ee, çok güzel geçti. Yani diğerleri hiç kırka inemedi. Biz on tur üst üste kırk dönebiliyoruz rahat bir şekilde. Gayet güzel geçti. Bakalım yarın da eğer hava güzel olursa e, deneyeceğimiz daha bir sürü parçalar var. E, o şekilde de motoru geliştireceğiz. Açıkçası burada odak noktamız bir turluk derece değil. Odak noktamız on tur, on beş turluk turlarda motorun yani ilk beş turdaki gibi hissiyatı olması. E, şu an fena değil ama bakalım.
Yarış lastikleriyle yaptınız bunu.
Ama tabii ki de yarış lastiğiyle. E, bir de yani pist aslında şey gibi değil. Daha önceki test gibi değil. Yağmur yağıp e, daha sonrasında piste çıktığımız için yani günlerdir yağmur yağıyor burada. O yüzden grip yok. Tutunma yok. O yüzden pist aslında birazcık kirli ve az tutunuyor. Yine de çok iyiydi çünkü lastiğin dayanması düşüyor pist kirliyken. Ee, yine de çok güzel tur dereceleri elde ettik. Yani genel olarak çok güzel geçti. İnşallah yarın da istediğimiz gibi geçerse aslında e, kısaca yarışa hazırız diyeceğiz.
Yani şu aradığımız ayarlarla ilgili, motosikletin dönüşüyle ilgili durum iyi mi?
Ya açıkçası şu an motorda ekstra bir şey denemedik. Şu an e, aynı motor.
Hı hı.
Sadece Avrupa'da sevdiğimiz pistte olduğumuz için hızlıyız, güçlüyüz. E, bizim amacımız aslında biraz daha bize yardımcı olacak motor ve tur derecelerini atarken daha rahat bir şekilde tur derecelerini elde etmek. E, o yüzden aslında birazcık çalışıyoruz. E, daha farklı şeyler e, denemeye çalışıyoruz ki motor biraz daha böyle rahat olsun diye altında.
Şimdi iyiyiz, moraller yerinde.
Şu an güzel aynen ama yarış değil. Yani moraller güzel de olsa yarışta hedefimiz üçte üç.
Evet.
Bakalım inşallah.
İnşallah olur. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Yarın için başarılar.
Geldiğiniz için. Sağ olun.
Ne demek?
Sağ olun.
Wind is very strong.